Arkadaşlar bugün konsey videosu çekiyoruz. Aa, ne oldu lan bana? Heh, konsey kıyafeti verdi konsey bozulduğu için. Çok havalıyım ya. Oo. Neyse ne. Arkadaşlar burada konseyimin üç var. Efe var. Ben de bir konsey üyesi olarak bir de baroların odasını olarak anladınız. Neyse ne. Yanlış soru şey açtı. Ne oldu? Ne oldu kanka? Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Söyle, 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 söyle. Söyle, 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 söyle. Söyle, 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 söyle. Söyle, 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 söyle. Söyle, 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 söyle. Kanka söyleyeceğim. Ne? Mavi rengini çok seviyorum. Bir şey yok. Hmm, neyse. Arkadaşlar şimdi size konseyi tanıtacağım. Orası benim odam. En iyi oda benim. Burası konseyin yerleri. Bal var. Çınar. Bu Efe'nin kardeşlerim de kanka. Bu Ece. Ee, bu da Trabzon. Ama Trabzon konseyden çıkarttım. Ben konsey kurallarını uymuyorum. Bu konsey üyesi hiç gördünüz. Neyse. Evet yukarıda. Şimdi sizi zindana götürüyorum. Liri liri liri. Boneka. Ambala bu. Aa, burada şey vardı ya. Burada zombi kılığına girmiş şey, şeyler vardı askerler. Neyse ne. Burası vazifeler. Burada bir konsey askeri bir var ama bu gördüğünüz gibi. Burası burada öldürüyoruz. Hihihihi. Efe gel Efe. Koyuyor şimdi. Tabii onlar bize saldırdıysa. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bizim konseyimize gelip asker olmak isteyenler var mı? Konseyimize gelip asker olursanız çok iyi olur. Böyle böyle dolaşacaksınız. Askerliğinizi yapacaksınız. Olursa çok sevinirim. Neyse ne.
Burası burada. Senin bir ağzına sıçarım. Senin ben. Lan döveceğim lan onu. Döveceğim. Neyse ne. Buralar falan yemekhane. Neyse arkadaşlar burada burada şat çerçevesinde meşil bir tabelası var. Size bunların ne için olduğunu göstereceğim. Şimdi neyse ne. Arkadaşlar bu odayı tam bilmiyorum ama arkadaşıma Efe'ye söylemiştim. De bu oda değil. Burası hani Barla beyaz kür iksiri atılmıştı ya. İşte ondan sonra Chris bunu iyileştirmek için buraya koymuştu. İşte o yer burası. Evet. Burada komut bloğu var. O komut bloğu sanırım şey bunlar için da çalışıyor. Tamamdır. Şimdi burası alt kata gidiyor. Bu dediğim yer burası da. Heh. Konsey kıyafetleri ama eski. Burada boş ya bunu. Karışacağım. İşler böyle. O da bende hiçbir şey gözükmüyor ya. Çok şekli ya. Hiç duruyor. Ya kız var hiçbir şey koymaz mı? Şimdi üst katta başlayalım. Alt kata sonra inelim. Şimdi burası normal ya. Burada komut blokları yeri de var. Şuraya bak. Yok hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey koymuyor bilerekten. Buradan falan buradan atlanmıyor bu. Günlük şuraya geçeceğiz. Hop şurada bakalım başka yer var mı? Valla boş ya. Hala öyle gezmek için ya. Bu ne? Wither Kürler odası. Hihi Wither kür. Wither kür bu arada yapıyoruz. Ben o gün test ettim. Deneme aşamasındaydı. Bize bir güç geliyor. Vay vay Wither kürler odası. Vay be. Çocuk çalışıyor ya. Ama hiç Wither kür yok. Ama şöyle geldik geldik geldik. Burası çatı kat ya. <laughs> Bunu gördünüz ya. Bu kılıcı alamıyoruz. Ya <laughs> Evet, oha geldi, oha geldi. O kanma var. Kanma bırakacağım. Ne? Lan devan. Neyse ne. Oo. Tanıtım çekiyoruz. Neyse ne. Şimdi bana bu yapsam ben. Yapam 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 yapam. Uy. Can bir ama ölüm yok. Şu otuz bir mi otuz beş blokta şey yapılıyordu. Şöyle eğilmemelisi. Acaba ondan fazla olursa çalışıyordur ya. Şimdi burada yerlerimiz belli. Ha bunun kardeşine öyle yapmış. Kılıç falan. Çınar. Bu Edis'indi. Evet Edis. Bu kimin? Rababa. Bu benim. Ne bir otuz bin N C C. Bu Trablos mu? E, bu Trablos'un da mavi bölge boş. Cemil ya da Trablos gelecek. Kanka. Gel. Bekle yanından öpeyim. Heh. Arkadaşlar bu mavi bölge boş. Bu mavi bölgeyi siz aranızdan birisini alacağız. Bu Theefelex kardeşimiz. Onun onu Minecraft'tan ekleyin. Bu Minecraft'ta eklediğinizde zaten siz o konsey diye bir dünyası olan bu dünya var ya. İsmi konsey yazılacak. Siz ona gelin. Bu kardeşimize kardeş kardeşim boştu ben geçebilir miyim falan konsey diye. O size alır. Ama hızlı olun. Söylemedi demeyin. De. Ama bu işler ya. Neyse. Şimdi size bir eşya çerçevesi ve meşe levhanın niçin geldiğini söyleyeceğim de. Bu çıkıyor. Neyse ne ya.
Arkadaşlar ben de videoyu kapatacağım mecbur çıktığı için. Ama devamı gelecek, merak etmeyin. Abi ne yapacak? Tamam kardeşim. Evet arkadaşlar, seviyorum. Görüşürüz. Çıkacak mı? Bye. Bekle bekle, hala çıkmadı, hala çıkmadı. O ikisi yeri göstermem lazım. Videoyu kapatacak. Çıkmasın abi, hayır. İnşallah kapatmaz. Şunu oğlum ya. Popiş popiş işi popiş işi. Oh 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 oh. Dev dev dev. Şimdi bu gitmiyor ki. Video rezil olma diye çıkmayacağım, yoksa çıkar. Lan kapat videoyu. Neyse gel yerine. Gel gel. Buyur. Bıkı bıkı. Burada gel kılıcı. Kardeşim bir çıkabilir misin? İyi. Şöyle hemen kılıcımız. Lan ışınlan, ışınlan lan. Kardeşim. Çok hızlıyım diyorum. Araba adamı asabını bozmayın diyorum. Bir an çıktın zannettim diyorum. Bye. Arkadaşlar görüşürüz.